Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irmak, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yılın son bitenler ürünlerini konuşacağız. Son 2 aydır bitirdiğim kozmetik ürünlerimden bahsedeceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Yine birçok ürünüm var. Cilt bakımından saç bakımına, makyajından ayak bakımına kadar bir sürü ürün var elimde. Beni ilk videolarımdan beri takip edenler varsa bu ürünü ne kadar çok sevdiğimi biliyorlardır. Bundan yine bir tane ve muhtemelen sonuncusunu bitirdim artık. Dove'un Advanced serisinin badem ve makadamya yağı içeren saç kremi. Bu biliyorsunuz ki artık üretilmiyor. Ben bunu en az 3-4 videomda size bahsettim. Çok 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 severek kullandığım ve memnun kaldığım bir seriydi bu. Artık üretilmiyor bu seri. Stokta kalan ürünleri satan satıcılar var internette. Kafayı yemiş olanlar var. 200 liraya şampuanlı koyanı buldum. Gerçekten saçmalıyorlar artık yani. Neyse, bu saç kremiyle beraber de artık seriye komple veda etmiş oldum. Artık yepyeni maceralara <laughs> yelken açmış durumdayım şu anda. Niye gösteriyorsun üretilmeyen, satılmayan ürün derseniz, yani çok severek kullanıyordum, bitirdim. Bu videoda yine bahsetmek istedim arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum. Hask markasının bu argan yağı. Bunu da yine ilk videolarımda ben size keratinli versiyonunu göstermiştim. Bu marka o zamanlar çok ucuzdu. 7 liraya falan alıyordum diye hatırlıyorum. Gramajı düşük, 18 milimlik bir ürün. Çok uzun süre gitmiyor. Fakat şimdi fiyatı 20 lira oldu. Yani bu kadar küçük bir şeye 20 lira vermek çok avantajlı değil aslına bakarsanız. Bunu ben neden alıyorum? Bunu Ceyhun kullanmaya başladı. Keratinli olanını keşfetti. Çok beğendi. Çok severek kullanıyor. Fakat genelde birçok mağazada yok artık bu ürünler. İşte keratinlisini bulamadığım zaman da bu arganlısını almıştım. Bunu da denesin diye ama onun kokusunu daha çok beğeniyor. Etki olarak bence çok farklı değiller. Ben de kullanıyorum. Yine zaman zaman hani elimizin altında olduğu için elim ona da gidiyor. Keratinli olan hem besleyici hem böyle parlaklık sağlayıcı. Bu argan olan onarıcı bir yağ. Bunun kokonatlısı da var. Kokusu muhteşem. Saçları çok güzel parlatıyor bunlar. Yağlı bir his bırakmıyor, böyle çok abartıp sürmezseniz yağlı yağlı göstermiyor saçları. Etkisi güzel bir ürün ama dediğim gibi fiyatı biraz fazla arttı. O yüzden hani artık böyle çok severek almıyorum ama Ceyhun için keratinlisini gördükçe alıyorum. Cruelty free bir marka. O açıdan güzel. Hani hayvanlar üzerinde deney yapmayan vegan bir marka aynı zamanda. Merak edenleriniz varsa tavsiye edebileceğim bir ürün. Bu da yine bitirdiklerim arasındaydı. Nivea'nın şu Deo Stick'ini bitirdim arkadaşlar. Protect serisinin. Bu benim severek kullandığım bir Deo Stick'ti aslında. Kokusunu falan çok seviyorum. Etkisini çok başarılı buluyorum. 48 saat koruma sağlıyor. Alkolsüz bir ürün. Ama bu ürünü artık neden almıyorum? Çünkü alüminyum içeriyor arkadaşlar. Artık alüminyum içermeyen deodorantlar kullanmaya başladım. Bu da elimde kalan son versiyonuydu. Bunu da bitirdim. İki tane daha var aslında alüminyum içeren deodorantım.
Çok böyle elim gitmiyor kullanmak istemediğim için ama onları da bitirirsem bahsederim diye düşünüyorum. Ben kullanırım, problem değil diyorsanız uzun süre koruma sağlıyor. Kokusu çok güzel, rahatsız etmiyor. Etkili, güzel bir ürün. Eğer merak edenleriniz varsa alabilirsiniz ama ben bir daha almayacağım muhtemelen. Şimdi bir ayak bakım maskesinden bahsedeceğim size. Bunun süreci bende aslında devam ediyor. Bu viral oldu. Mutlaka görmüşsünüzdür. Şu ayak derisini soyan maske arkadaşlar. Bu nasıl okunuyor bilmiyorum ama Mijin ya da Miin Kozmetik. My Care olabilir. MJ Care diye bir Kore markası bu arkadaşlar. Şöyle belki hani tam ambalajını hatırlarsınız. Şöyle ambalajı olan bir ayak bakım maskesi. Bu şöyle bir ürün. Çorapları çıkıyor şu paketten. Buradan da sıvılar çıkıyor. Bunu içine boşaltıyorsunuz. Sonra çorabı ayağınıza geçiriyorsunuz. 1,5 saat bekletiyorsunuz. Ondan sonra duruluyorsunuz. Sonra bir hafta içinde ayağınız deri değiştirmeye başlıyor. İlk çıkarttığınızda etkisini göremiyorsunuz. 2-3 gün geçtikten sonra ayağınız soyulmaya başlıyor. Ve komple ayağınızın derisini değiştiriyorsunuz. Ben bunun videolarını gördüğümde yalan gibi gelmişti bana ama gerçekten o gördüğüm gibi oldu. Yani ayağımdan böyle çorap gibi deri çıktı arkadaşlar. Ne kadar gerekli böyle bir ürün bilmiyorum. Bu konuda şüphelerim var. 2 haftadır ayağım soyuluyor belli aralıklarla. İlk zamanlar böyle şey gibi oluyor. Dokunduğunuz yerlerde daha zemini daha fazla hissetmeye başlıyorsunuz. Deriniz inceldiği için. Onun yerine böyle bir hani soyucu maske yerine bence bol bol nemlendirerek ayak derisini iyileştirmek daha faydalı diye düşünüyorum. Önerir misin derseniz önereceğim bir ürün değil. Dediğim gibi ayak bakım kremleriyle ayak derinizi iyileştirmek bence daha mantıklı. Nuxe'ün şöyle devasa hem cilt hem saç hem yüz vücudun her yerinde uygulanabilen şu kuru yağı var. Ben bunu senelerdir çok çok severek kullanıyorum. Muhtemelen bir daha da alırım bundan ama almadan önce şey araştırıyorum. Böyle daha temiz içerikli bir ürün arıyorum. Buna muadil olabilecek. Ama bulamazsam bundan alacağım. Bunu çok severek kullanıyorum ben. En son büyük versiyonunu almıştım. Küçükleri de var. Seyahatte de bol bol yanımda taşıyorum. Özellikle banyodan sonra cildimi böyle çok kurulamadan nemli cildime uyguluyorum ve gerçekten bütün vücudu yumuşacık yapıyor. Hem kokusu çok güzel hem etkisi çok güzel. Fiyatı nispeten birazcık yüksek ama etkisi güçlü bir ürün. Eğer böyle bu tarz kuru yağları seviyorsanız, bu ürünü merak ediyorsanız tavsiye edeceğim bir ürün. Ama dediğim gibi bir arayıştayım. Bunun yerine daha temiz içerikli vegan bir ürün bulursam ona geçiş yapacağım. Hızlıca şeylerden bahsedeceğim. Numune ürünlerden. Bu tarz ürünler genellikle 2 milim falan oluyor. Bakıyorum. Evet. Mesela bu 1 milim, bunlar 2 milimmiş. 1-2 milim oluyor bu deneme boyları.
Ve bu şeyler, testerlar 2 ya da 3 kere, 3 kere falan kullanımıma müsaade ediyor. Cildime yeterli oluyor. The Purest Solutions markası güzel bir marka. Ben yeni tanıştım. İşte peelinglerini falan denemeye başladım şimdi. Vegan bir marka. Paraben, alkol gibi içerikleri yok. Peptit kompleksi ve seramit 4D hyaluronik asit Pentavit'in ürünlerini göndermişler. Bunları deneme fırsatım oldu. Etkilerini aşırı aşırı size burada şey yapamam. Çünkü dediğim gibi 3 kere falan kullanma imkanım oldu. Cildimde herhangi bir iritasyona sebep olmadı. O açıdan söyleyebilirim. Bundan emin değilim. Biraz daha uzun süre kullanmam gerekiyor peptit kompleksi. Hani etkisini söyleyebilmek için ama bu tarz hani nemlendirici, moisturizing kremlerde etkiyi hani 2-3 seferde en azından görebiliyorsunuz. Bunu merak ediyorum. Seramit bu cilt bariyerini güçlendirici bir içerik zaten. Bunu deneyebilirim, alabilirim. Dediğim gibi şeyden, peptit kompleksten emin değilim. Nemlendiriciliği çok güzel ama cilt bariyerini güçlendirmek anlamında bir etkisini şu an için söyleyemem. Sadece ilk intiba olarak görüşlerimi paylaşmak istedim. Bir de Yves Rocher'den son yaptığım alışverişte şu Sebo Vegetal'in Zero Blemish Gel Kremi, bunu verdiler. Jel diyor ama böyle daha kreme dönük bir jel diyebilirim bunun için. Bu da 3 kere kullanma fırsatım oldu. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Şu an elimde benzer bir ürün var. Daha jele kaçan. Kore videomda bahsetmiştim size. O bitince muhtemelen bu ürüne geçeceğim. Cildi yumuşacık yapıyor. Hem güzel bir bariyer oluşturuyor. Makyaj öncesinde de baz olarak kullanabileceğiniz bir krem olduğunu düşünüyorum. Hem de nemlendiriciliği bence çok uzun süre gidiyor. O yüzden muhtemelen elimdeki bitince buna geçeceğim. Bunu özellikle göstermek istedim. Evet, şimdi bir kremden bahsedeceğim. Göz çevresi kremi Revolution'ın Revitalizing kafeinli göz kremi arkadaşlar. Şu ürünü bitirdim. Gerçekten dibini sıyırarak bitirdim. Artık çıkaramıyorum içinden. Revolution'ın cilt bakım ürünleri de yine cruelty free ve vegan ürünler. O açıdan gönül rahatlığıyla önerebildiğim ürünler. Makyajdan önce göz çevremi nemlendirdiğim zaman bence concealer çok daha güzel duruyor. O yüzden kullanıyorum. Öyle bir hani aydınlatıcı etki versin diye açıkçası ben kullanmıyorum. Göz çevrem nemlensin, biraz da işte yorgunluğumu alsın gibi bir krem arıyorsanız Revolution'a bakabilirsiniz. Vegan ve cruelty free olduğu için benim için öncelikli bir marka. Bunu da severek bitirdim. Elimde bir tane göz kremi var. O bitince muhtemelen buna geri döneceğim. Kirpi'nin şu Eyebrow Eyelash serumunu bitirdim arkadaşlar. Hem gözde hem kirpikte hem kaşta uygulanabilen bir serumdu bu. Ama ben gözde kesinlikle uygulanmasını tavsiye etmiyorum. İlk aldığımda başta denedim ama inanılmaz bir kaşıntı yapıyor gözde arkadaşlar. Eğer böyle hassas gözleriniz varsa Kirpik dibi iltihabı yapma ihtimali de çok çok yüksek. Kaşta uzunca bir süre kullandım. Bu çok abartıldı bence Kirpi'nin bu serumu. Yani kaşları dolgunlaştırdığını vesaire söyleyemem. Sebile'nin kaş serumunu kullanmaya başladım. Şu boş olan bazı kısımlar var. Bende dönem dönem boşalma oluyor buralarda. O serumla birazcık toparladım diyebilirim. Ama bir kaş serumu arıyorsanız geçen senelerde kullandığım bir üründü. Fiyatı çok yüksek. O yüzden almadım ama sanıyorum yakın zamanda alacağım. Çünkü inanılmaz memnun kaldığım bir üründü o zaman kullanırken. Eda Güneş'te ben kaşlarımı aldırıyorum ve Eda Güneş'in kendi serumları var. Onun kaş serumu muazzam arkadaşlar. Yani o kadar hızlı sürede kaşlarınızın çıkmasına yardımcı oluyor ve boşluklar o kadar güzel doluyor ki sadece fiyatı çok yüksek olduğu için gönül rahatlığıyla öneremiyorum ama ben sanıyorum yakın zamanda bir ona geçiş yapacağım. Bir daha alır mısın derseniz ben bir daha almam bu üründen. Son 4 parça makyaj malzemem var bitirdiğim. Öncelikle şu süngerden bahsedeceğim. Kesik kesik kaldı. Niye böyle diyecek olursanız. Bu Softly'ın makyaj süngeri. Çok severek kullandığım bir sünger fakat zaman içinde birazcık kirlenme yapıyor. İstediğiniz kadar yıkayın, içinde fondöten birikiyor bu ürünün. Ben kese kese fondötenli kısımlarını buraya kadar getirdim ama artık atıyorum ve yenisini alacağım. Elimde başka alternatifler vardı. O yüzden almamıştım. Ama onlar da eskidi. Henüz atma raddesine gelmedi benim için ama Softly'e geri döneceğim. Uzun yıllar şeyi kullandım. Beauty Blender kullandım. Hiç o paraları vermenize gerek yok. Sebile'nin, Softly'ın makyaj süngeri muazzam. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir daha alacağım bir ürün. Bundan ikinciyi bitiriyorum. Too Faced'in Lip Injection Extreme ürünü. Sephora'larda satılıyor. Ben fiyatı çok yüksek olduğu için mini boyunu almıştım ikinci seferde artık. Dudakları çok güzel dolgunlaştırıyor ve bence daha önemlisi dudakları dolgunlaştırmasından ziyade dudak çizgisini çok güzel belirginleştiriyor. Benim büyük dudaklarım olmasına rağmen üst dudak çizgim çok belirgin olmadığı için makyajsızken çok böyle inceymiş gibi duruyor. Ama bunu sürdüğüm zaman gerçekten dudak hattı çok güzel belirginleşiyor. Makyaj yapmasanız bile doğal pembelikmiş gibi yapıyor. Tavsiye eder misin derseniz tavsiye ederim ama fiyatı yüksek, bilginiz olsun. Bir göz kaleminden bahsedeceğim. Aslında ilk aldığımda, ilk kullanmaya başladığımda çok sevmiştim. Missha'nın bu Ultra Power Proof Pencil Eyeliner'ı. Şöyle bir kalem. Aslında bitmedi. Şu kadar daha ürün var içinde. Ama dondu bu arkadaşlar. Artık o kadar zor uygulanıyor ki. Bakın çok zor çıkıyor şeyi, rengi. Tekrar tekrar üstünden geçmeniz gerekiyor. Ömürleri kısaymış bu ürünlerin, onu fark ettim. Şöyle bir tarafında kalemi var, bir tarafında da dumanlı makyaj yapmak için süngeri var bu şekilde. Güzel bir ürün. Kahverengi bendeki Siyahı var mıydı bunu hatırlamıyorum ama çok güzel bir kahve. Hani böyle kahverengi gibi değil, siyaha dönük bir kahve ama siyahın keskinliğini istemiyorsanız güzel bir kahverengi. Göz içine çok rahatlıkla uygulayabiliyorsunuz. Çok kalıcı, çok güzel bir kalem. Tavsiye ediyorum. Son olarak da bir concealer'dan bahsedeceğim. L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'larından 332 numarası. Bunu çok uzunca bir süre gerçekten artık yani ambalajı sıyırmaya başladım. O yüzden kullanmayı artık bıraktım. Daha gelmiyor zaten. Bulamıyordum. 2 aydır bu concealer'dan, yani 332 numarasından arıyorum. Fakat hiçbir yerde yok. Stokta kalmamıştı. Geçenlerde bir Watsons'ta gördüm. Bir de Carrefour'da gördüm. Ben Carrefour'dan alışveriş yaptığım sırada aldım artık yenisini. Bunu çok seviyorum. Niye özellikle bu renk derseniz aslında bir ton açığı da var ama bu öyle bir renk ki hiç makyaj yapmayacaksınız diyelim. Sadece göz çevrenizi birazcık kapatacaksınız. Bununla hem de tüm yüze uygulanabildiği için bununla böyle göz çevreme uygulama yaptığım zaman gerçekten sıfır makyajlı gibi duruyorum. O yüzden çok severek kullanıyordum. Artık yenisini aldım. Bu çöpe gitme vakti geldi. Zaten çok performansı yüksek bir concealer biliyorsunuz. Birçok makyaj videosunda ben de bahsediyorum. Birçok insan da bahsediyor. Çok yüksek performanslı bir concealer. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İndirim dönemlerini takip edip böyle kendinize bir tane alabilirsiniz. Şu an biraz artık fiyatları uçtu bunların malum. Ama hani böyle yüksek performanslı bir ürün arıyorsanız bu sizi şaşırtmayacak güzel ürünlerden bir tanesi. Evet, videomun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım merak ettiğiniz ürünler vardır içinde. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Görüşleriniz, önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz orada da etkileşim halinde olmuş oluruz diye düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.